Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte tokat atma oyunu oynayacağız. Burada kankam var. Arkadaşlar kankamla abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben 2400 adı. Arkadaşlar adını, arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geri döndük. Arkadaşlar geri döndük. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri döndük. Arkadaşlar bugün geldim. Geldim. Bir dakika. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar çok özür dileriz. Hemen başlıyorum. Acaba ne alsam? Arkadaşlar Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar benim yine benim kafam karıştı. Özür dilerim çok çok.
Arkadaşlar ben eziciyi kullanmak istiyorum. Çok güzel bir gezici. Çok güzeldi. Öyle güzel ki. Çok güzel. Mesela Polatcan arkadaşımız kaçmış? Oo, 43 bin arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Ben çok fazla bir şeyler istemiyorum. Dedim arkadaşlar merhaba dedim. Yani bu oyun güzel. Kardeş gel buraya gel. Neyse. Arkadaşlar çok güzel de değil, çok güzel. Kardeş ne vuruyorsun ya? Arkadaşlar burası çok özür dilerim. Siz arkadaşlar. Ya ya. Arkadaşlar size bir tane taktik göstereceğim. Mesela şimdi burada üç size gelmeye başlıyor. Şimdi ben burada ne yapacağım? Ezici de ben de işte arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Bitince ne olacak? Bitince ben tuvaletimi yapacağım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar mesela buna ne diyor? Bayburt, Bayburt, Adamıma laf söyleme. Ne doğru ne? Hayırdır? Adamıma laf söyleme. Ne doğru? Ha. Arkada adam. Kardeş biz oynuyoruz lan. Biz bunların adamıyız lan. Hayırdır sen? Hayırdır? Biz buraların kralıyız lan. Hocam beni... Arkadaş ya, hayır ya. Ya ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun? Ki ne yapıyorsun? Bir tane oyun oynattırma ya. Ayıp ayıp.
Tamam arkadaşlar. Adam mesela tamirci. Tamirci diyor. Sizin en şimdi adam o tamirci var ya, dur onu. Durmuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yakınında basarsanız o katmanda şöyle bir şey oluyor. Durduruyor. Yani arkadaşlar ama iyi yani bu. Ana daha demin ne oldu ya? Arkadaşlar daha demin ışıkları kapattılar. Elektrik faturasını ödemiyor musun kardeş? Bizim de suçumuz yok abi. Elektrik faturasını ödemiyorlar ya. Abi biz ödemiyoruz. Abi onu ödemiyor. Lan onu ödesene.
お前はもう死んでいる。
Sen kaldı. Öldüreyim. Ama arkadaşlar ya neye beni öldürüyorsun? Niye? Ya ne alakası var onun şeyine? Ya niye ben öldürüyor niye? Ne sebebi ne? Ula uyuz oldum ya. Bak adam 60 ve arkadaşlar ilk önce size 20'den geçiyor sonra 60 metre 60 valla. Abi daha çok büyük yapamam ya. Ya ana ne yaptın ya? Bakayım Mahmut abi. Ana bir tane attı. Arkadaşlar en güzeli var ya arkadaşlar. En güzeli bence otobüs. Niye? Çünkü yakınındaki birisine ve ezici. Çünkü yakını birisine vurabiliyorsunuz yani. Ulan trafikte kalmayın. Trafikçi Mahmut abiye gelin. Bam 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 bam. Ana kim burada lan? Ha, görüşürüz. Çok komik iş. Ebu be ebu. Ya bu normal şey değil miydi ya? Gel gel. Gel güzel. Gel gel gel. Gel. 29'a Arkadaşlar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ne diyorum ben? Patatesi çok koymuş. Haşlamamışlar patatesi. Hayır patates. Abi abi patates. Arkadaşlar patates çok kullanılır. Çok iyi kullanılır. Ulan ne yapıyorsun Among Us? Arkadaşlar çok La saçlarımı Ne oldu? Ne oldu canım? Hayır oğlum, hayırdır lan? Gel güzelim ya. Gel gel. Arkadaş orta o arkadaşlar var ya, orada taş olsaydı kesinlikle gitmezdim. Ama gittiğim günlerin acısını. Arkadaşlar bu insanı Among Us. Ne oldu kardeş canım? Ulan şuna patates atsaydınız ha. Çok güzel olurdu ya. Abi sana bir tane patates alacağım. Patates patates. En güzel patates. Abi en güzel patates. Sen de öldün, ben de öldüm. Ne para kaldı? Ama çok az kaldı arkadaşlar. Çok çok az kaldı. Ama böyle iş olmaz kardeş. Sen ne yapıyorsun ya? O kadar kesin ayıp ayıp ayıp. Arkadaşlar birisi biraz oldu. Lan bana yine bana yine. Arkadaşlar burası çok komik. Arkadaşlar isminiz yoksa isminiz yok. Ne yapayım? Haber olur. La birisi böyle öbür taraftan, birisi öbür taraftan. Ne oluyor?
Ne yapıyor? Hayırdır ya? Hayırdır. Sana hayırdır oğlum. Hayırdır oğlum. Ya bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Alırım lan aklını. Aklını alırım dedim sana. Ben dedim arkadaşlar. Kanka ne yapıyor? Bana niye sandalye atıyorsun? Ama ya da masa. Ben masa sandalye miyim? Kankam masa sandalyecilik işine girmiş. Galiba. Bak gelene otobüs alırım. Arkadaşlar gelene otobüs alacağım. Çok güzel kalitede mallarım var. Otobüs de güzeldir. Çok pahalı olmayabilir. Ya da olabilir. Neyse arkadaşlar şaka yaptım öyle bir Mahmut abi bile gelse. Mahmut abi, Mahmut abi. Ya ne güzel olmuş. O kimin ya? Kim öldü? Ya ne güzel. Ya ya ya. Allah'ım kuşu. Gel güzelim. Ha ne yapıyorsun lan Mahmut? Abicim teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hanımın da. Abi şunu. Ben bunu var ya ta. Abi onu öldür ya. Abi onu. Ama. Ayağını öldür. Aman. Abi çok arkadaşlar hadi hadi arkadaşlar. Ayağını yorgunu. Ayağını yok. Oğlum ayağını yorganına göre.
Tragic events in history.
Arkadaşlar ya. Bakıyoruz arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Bir şey ölmedi ki. Ben para dönmüşüm ha. Ha şimdi olmadı mı? La şimdi ölmemiş ayağını gidelim. Ya niye ya? Hayırdır oğlum? Hayır. Hayır hayır.
La adamlar. Allah. Ben öldüm. Ben hiçbir şey yapamadım ki. Ben öldüm. Ben ölemedim. Nasıl oluyor? Adamlar öldü. Aha bana bir koyuyor. Öbür tarafa gidiyor bana. Aha kanka beni niye oynuyor? Aha adamlar bizi ölecek. Hayırdır oğlum? Hayır. Aha. Aha. Dur acil şey. Ya keşke adamı öldürseydim ya. Çok iyi olurdu. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hepinize bay bay. Arkadaşlar herkese bay bay. Herkese bay bay.